Herkese selamlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün oyun videosuyla ne yazık ki karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün Farming Simulator yirmi oynayacağız. Şimdi şöyle araçlar neymiş, ne yok olan şu bu varmış. Oyun öğreneceğiz arkadaşlar. Ee, devam gelebilir belki ama belki. Şöyle düşük yapak da arkadaşlar. Kasmasın, telefondan oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün tarla sürmeyi neyi öğreneceğiz sizinle beraber inşallah. Hep amına koyduğum yürü. Arkadaşlar evet, buralar ne işe yarıyor tam bilmiyorum. Ne buralar? Şöyle bir motorlarımıza geçelim. Şurada çalışıyor bu. Devam et. Evet arkadaşlar, bizim çiftliğimiz gibi. Siktir et neyse. Evet arkadaşlar, burada böyle sürme şeklinde kalmışız. Bunu sürek arkadaşlar. Şimdi motorumuzu şöyle bir alalım. Şeyimiz küçük. Arkamızda, arkada duran. Amına koyayım, hemen yanlış anlarsınız ha siz de. Evet arkadaşlar, şimdi böyle indirdik. Bas gaza yavrum, bas gaza. Tarlanın amına koy yavrum, bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur bizi burada. Evet arkadaşlar, bizim belki de on bin saatimiz alacak burası. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Unutursanız çok üzersiniz arkadaşlar. Unutmayalım. Evet arkadaşlar. Şöyle yarım yamalak kazma şeyine gidiyoruz. Bu arada gündüz oluyor arkadaşlar. Çiftçiyiz arkadaşlar. Saatin beşinde kalkıyoruz. Bok var. Evet, indir. İndir amına koyayım, indir. Başla tosunum. Evet. Şöylece gidelim. İki orta bir sade. Ebemin amına müsaade. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapalım. Daha doğrusu birisi demiş ki abi acayip küfür ediyorsun. Küfür etmeden oynamaya çalış. Challenge yap yani. Evet arkadaşlar, şimdi challenge'ımızın içi- pardon arkadaşlar. Challenge'ımızı neyse challenge'ımızı boş ver arkadaşlar. Şimdi challenge'a başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burada tarlayı sürüyoruz. Tarlayı sürüyoruz. Başla oğlum, hadi. Hadi oğlum, tamam. Burayı yaptık. Bas bas bağırıyor. Bok var. Dur. Arkadaşlar pardon. Vallahi ağzımdan kaçtı. Yeminle ağzımdan kaçtı.
Evet, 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 dur. Dur. Çalıştır, çalıştır. Arkadaşlar çiftçilikten tam anlamam. Onu söyleyeyim yani. Burada böyle oynuyoruz. Şimdi çiftçiliği iyi bilenler gelir. Abi arkasına şunu tak, bunu tak, port tak, şey tak, pardon arkadaşım. Evet, challenge'ımızı devam ettiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buradan böylece dönüyoruz. He, arkadaşlar. Daha mı iyi şey yapıyor, ne yapıyor? Şimdi çok tutmayacak. Lan dön. Küfür etmiyoruz. Küfür etmiyoruz. Etmiyoruz. Küfür yok. Burada bir tane John Deere'miz var arkadaşlar. Öyle bir zamanda ee, ama ve lakin sevdiğim bir motor. Daha doğrusu traktör. Evet şimdi arkadaşlar bu herhalde yapıyor. Burayı e, sürüyor zannedersem. Açalım. Bakalım ne yapıyor buraya. He arkadaşlar bu daha iyiymiş. Biz de bu şekil yapıyoruz arkadaşlar bir şeyler. Olacak olacak. Çok yakında olacak. Amına koyayım ben küfür etmeden duramam ki abi, challenge'ımızı boş ver. Challenge'ı boş ver. Diyen kardeşim kusura bakma. Bu otlar kısa, biz yanlış bir şey yapıyoruz da her neyse. Tarlamızı sürelim bari. He arkadaşlar bu bir yandan da tohum ekliyor. Doğru. Yarın bir gün sonra sapsarı büyür bu. Ondan sonra şey yaparız. E, biçeriz. Biçmek mi oluyor da? Arkadaşlar bildiğiniz üzere motosiklet videosu atıyorum ben. Ee, bayram dolayısıyla çok sıkı bir denetleme var şu an. Piyasaya çıkamam motorla. O yüzden video gelmeyecek. Motoru da sattım bir kardeşimize.
Alacak daha almadı. E, şu an almadı arkadaşlar. Anlaştık ettik. Biraz parasında açığı varmış. Onu bekleyeceğiz. Sonra kardeşimize motor vereceğiz. Çek, çekecek gidecek o da. Alacak götürecek. Yani şimdi belki videoyu izleyebilir. Yanlış anlar. Evet, hemen hemen sonuna geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burayı ektik şu anda. O büyüyecek. Şuraları da ekek, düzgün ekek biraz. Motorun mazotu yüzde doksan dokuz, hiç yakmamış. Helal olsun. Şu motorumuzu şöyle çekek. Tamam, kalkıyor. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şu kırm-, e, kırmızı navarayı alacak galiba. Oradan tohum yükleyeceğiz büyük bir ihtimal. Tohumları boşaltacağız. Evet. Bu biçtiklerini boşaltacağım arkadaşlar. Bakalım. Evet. Şu anda boşaltıyor arkadaşlar. Senin yapacağın işi ki. Bu kadar mı? He, daha onlar çekiyor galiba arkadaşlar. Şöyle bir geriye gidelim. Yok amına koyayım, onlar grafikten dolayı oluyormuş. Arkadaşlar şu biçerlerin birini alak. En iyisi mi? İkisi birbirine girişim işi bırakmışlar.
İneklerimiz var. İnek besleyici. Sen aşağı doğru devam et. Hadi bay. Arkadaşlar bu nasıl oluyor? Bir bu yana dönüyor. Bak. Gene kırmızı motor. Gene bu. Gene bu. Gene bu. Ne oluyor ben anlamadım. Her neyse. Şimdi gidelim. La koş. Koşmuyor mu bunda? Koş. Koş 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 koş. Amına koyayım koş. Of, insanın canı sıkılıyor ya. Evet. Bunu şöyle bir başa getirek. Bir çalışsın. Ne arkadaşlar bu mu daha iyi diyelim iyi ama kendileri kendisi yapsın bari. Ne biçim şey yaptılarsa amına koyayım. Arkadaşlar bizim şu motora denk gelip şunun tohumlarını almamız lazım. O onu açtı. Büyük ihtimal tohum verecek herhalde. Heh. Birazdan başlar bu. Dolsun. Dolduruyoruz. Bu arada arkadaşlar size kaslarımızı gösterelim. Vücut geliştiriyoruz. Büyüyor arkadaşlar. Büyüsün bakalım. Şimdi sporcular gelir. Görürlerse sallandırır. Sollandırır. Ondan sonra ben şöyle yaptım. Kullandığı protein tozu, iğne, ilaç. Biz hiçbirini yapmıyoruz. Evde kaldırdığımız iki tane dumbbell. Orospu çocuğu yere döküyor. Orospu çocuğu. Neyse. İnşallah bu küçük traktör ya. Bunu çeker inşallah. Çekmeyecek gibi yapıyor. Arkadaşlar size yakında çok çok güzel videolarla geleceğim. Şu anlık zamanım yok diyebilirim. Gerçekten de zamanım yok. Yapma, yapma e, istemiyorum değil. Gerçekten de hiçbir zaman, hiçbir gün zamanım yok. Şu sıra bayram tatili. O yüzden dolayı arkadaşlar. Heh. Amına çaktın yere dök ha.
Tok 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 ha. Evet, buralar hafiften çıkmaya başlamış ektiğimiz yerler. Daha büyüyecek onlar. Sen de siktirip gidebilirsin. Ee, şu traktörümüz dönmüş. Bunu bir çevirelim. Çevirelim. Ha. Bu nasıl dört çeker amına koyayım. Arkadaşlar önceden ben eskiden buraya çıkabiliyordum. Hadi. Çıkmıyor, siktir et. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Bay bay.